Sizlerle birlikte Team Fortress oynuyoruz. İsterseniz başlayalım. Evet. Bir şey fark etmişsinizdir. Mikrofon aldım. Yani bunu yapmak bunu konuşamıyorum bir saniye. Konuşursam her şeyi anlatacağım. Bunu yapmak çok zamandır aklımdaydı. Hatta bunu yapmam gerekiyordu zaten. Çünkü ses kalitesi gerçekten kötüydü. Yani laptopta da bir yere kadar bazen her ses duyulmuyor bile. O yüzden bunu alma gereksinimi duydum. Evet. Şu an TF2 oynuyoruz. Zaten belirtmiştim. Evet, başlayalım o zaman. Bismillah. Evet, açalım. Burada pyro alınır. Burada pyro. Abo, burayı biliyorum. Burası şey haritası. Dur dur. Ben de pyro gözlü olduğu için. Lan benim canımın 20. Ne? Ne ara gitti lan? Ne oluyor? Aha gördüm. Gelin buraya kafirler. Bravo. <laughs> O ne oğlum, zıpkın tavşan sanki. Bakalım. Aa. Selam. Adam. Neyse. Gördüm onu, gördüm. Gördüm, bölücü şey. Bölücü şerefsiz. Gel gel. Oğlum. Dur, böyle hiç zevkli olmuyor, biraz sesini aç. Heh, onun yeterli. Tamam, şimdi daha çok eğlenelim. Ortalığa bakar mısın ya? Alice Harikalar Diyarı anasını. Kuşlar hayat kısa, kuşlar uçuyor. Bakalım. Ananı lan. Ah. Yalnız size bir şey diyeyim. Bu takıma bir medik gitse var ya. Üf diyorum ben. Oğlum lan kaybediyoruz lan. Allah kaybediyoruz.
Ben şurada al beni. Bir vuramadım, bir öldüremedim şunu ya. Evet, bu takıma bir medic lazım. O yüzden medic benim ikinci main. Bir de medic'i oynamayı seviyorum ben. Gayet güzel karakter. Hızlı da bazenleri şey kendini savunabiliyor. Bak şu altın hızına hızlıca çıkıyor. Pyro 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 pyro. Gel. Şurada bir tane Demoman var. Demoman'ı kesseniz oğlum, dur. Tamam. Gel gel gel. Evet. Allah, ne oluyor lan? Akıl sağlığı. Ay. Hay bir can doldur ama he. Japon'a bak. Hay Allah'ım yarabbim ya. Koş koş koş. Abo. Ulan! Dedi kim öldürdü birader? Maçı kazandı. Ya koş koş koş. Lan oğlum. Orada Pyro bile yoktu. Nereden? Ne? Engineer. Cidden. Heh, şurada bir tane soldier buldum. Geç kardeşim. Soldier kuş oldu. Tamam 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 tamam. Tamam. İyisin kardeş. Yurtseven kardeş. Beyler arkaya bakın. Spy mı gelebilir.
O neydi lan? Ananı! Bazen öyle diyorum. Bu herifler bu kadar hızlı nasıl milleti öldürüyor? Çünkü bazı güçlü karakterler cidden oyunun sınırlarını, bazı işte oyunun sınırlarını zorlayabiliyor bu arada. Heh. Sol klik yaptım. Bak Pyro hem hızlı hem canı fazla. Anın. O neydi böyle? Ya bizim ekibe bak Allah aşkına ya. Benden mi alakalı, ben Scout'u görünce direkt şey oluyor. Deliriyorum yani. Kafayı yiyorum. Sinirlerim bozuluyor. Travma mı olmuş karakter? Yürü git lan. Velet. Hadi. Ay anasını ya. Neyse bir tane heavy var şurada. Abim benim be. Ağır abi. Ooo! Oğlum. Can basın bana. Can. Heh, tamam yeterli şimdi. Şimdi tamam. Nerede? Neyse bak. Rakip solculara karşı çok büyük bir üstünlük sağlıyorum. Millet. Nereye gidiyor lan? Durun ben şey tartışmaya yapacağım. O sniper orada tek başına ne yapıyor abi? Arkanda adam var. Abi bana mühimmat lazım. Abi ya abi sen ok ve yayla. Orada da lan.
Uy, çok iyiydi, çok iyiydi. Lan! Böyle gelinir mi? Dur. Ya. İşler ciddiye binmesin, durun. Allah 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 Allah. Küstüm sana. Gel. Tamam. Ben atlıyorum. Ah. Ah be, çok iyi gidiyordum. Allah. Allah. Adamlar uça uça bir hayal alacak, yeter da. Bu adam da ayrı mı? Keltoş! Ulan. Keltoş. Ama çok güzel, böyle tam şaplak şabala vurmalık duruyordu ya. Bak. Oğlum sabahtan beri bir gıdım ilerleme yok be. Beyler. Medik. Uber'e bas bana hocam. Hadi bak. G ne? Aa, ulan. Bir saniye. Böyle yapmak zorundayım adam. Başka şansımız yok çünkü. Şu ekibe baksana, yarısı soldier. Yarısı soldier, diğer tarafa scout. Dur. Yok lan bak. Heh. Niye avcı tüfeği kullanıyorsun diye sormayın, evde silahım yok. Natasha da kesmiyor. Bak. Ben dalıyorum onu. Ananı. Dalamıyorum. Abi medic sarın bana ya. Medic işte.
Ben kaçıyorum. Kaç, kaç. Ulan bu şişko. Şu elmayı bunun şu anda yanımda bir tane elma var. O elmayı bunun kafasına fırlatmak istiyorum. Spy anasını satayım. 100 spy anasını. Tamam. Abi al. Bizim adam 230 kilo gibi bir şey. Yürürken yer sallanıyor ya. Ananı vuramıyorum. Ulan kim vuruyor? Meet the Scout videosu gibi oldu, Allah kahretsin ya. Lanet olsun ya. Neler, nasıl şimdi bak. Heh, medic nerede? Medic burada. Tamam. Ne? Oo, hayır. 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 Kaybettik. Oğlum ne kadar sürüyor? Bir saniye. Oğlum biz o kadar süre bunun için mi uğraştık ya? Cidden mi ya? Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Sonraki video artık devam ederiz. Bay bay.